Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni bir hesap çekilişi yapıyoruz. Crowlu hesap çekilişi. Katılma şartları açıklama kısmında. Herkes oradan bakabilir. Şimdi isterseniz size biz ilk öncelikle savaşçıları gösterelim. 25 tane toplam karakterimiz var. 13 tane karakterimiz eksik. Onları da inşallah siz hesabınıza çıkarsa, yani size çıkarsa hesap bulabilirsiniz diğer karakterlerde. Shelly'miz Max arkadaşlar. Nita Max değil, Colt Max değil. Bull aksesuarı var. Jessie'nin iki tane aksesuarı tamam. Diğerleri 6 level. Rosa yine aksesuarı var. Darling'in aksesuarı var. Penny'nin iki aksesuarı var. Aksesuar Pam'in de aksesuarı var. Ve Mortis'in de iki tane aksesuarı var. Ve en önemli hesap zaten Crow'lu olması. 14 rütbe ve 5 level. Dükkanımıza girelim. Dükkanımız böyle. Ve efsanevi oranına da bakalım. 0.0464. Bence çok fena bir oran değil ama destansı oranıyla gizemli oranı çok fazla. Şimdi isterseniz bir tek hesaplaşma oynayalım da Crow'un nasıl şey yaptığımızı görelim. Nasıl oynuyoruz Crow'u acaba? Bu hesabı arkadaşım kastı arkadaşlarım. Arkadaşımın kanalına da kartlar kısmında bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Kendisi de çok güzel çekiliş videoları yapıyor. O çekiliş hesabını bana ayarladı zaten. Ben kasmadım bu hesabı. Arkadaşım kastı da bana verdi. Sağ olsun, ona da teşekkür ediyorum. Bakalım bu adamı alabilecek miyiz? Bu ne Poco? Poco'ya bir bıçak atalım. Şunu bir alalım. Tamam, öldü o. Aşağıdan alalım onun hemen yükünü. Ve arkadaşlar Nonolive'da şey yapıyorum, yayınlar yapıyorum. Nonolive ID'm aşağıda. Oradan bulabilirsiniz. Yani açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şartlar kısmına dediğim gibi aşağıda. Hop. Kaçtık. Yazık. Bye bye. Ve güzel bir win aldık arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izleyenlere. Buradan kucak dolusu sevgiler diliyorum. Ve arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Dediğim gibi çekiliş şartları açıklama kısmında ve Nonolive ID'm. Her gün yayın yapıyoruz. Sabah akşam yayın yapıyoruz. Sizi de bekliyorum arkadaşlar. Güle güle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah hesap sizden birine, ihtiyacı olana birine çıkar. Güle güle. Bay bay.